Rüyalarınızın anlamlarını öğrenmek ve rüyalarınız hakkında daha doğru yorumlara ulaşmak için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Rüyada saf ve beyaz akik taşı görmek, bedenen ve ruhen güzel kadına, böyle bir taşı olan yüzüğü takmak, çekici ve güzel bir kadınla evlenmeye, bereketli bir işe ve huzur içinde yaşamaya işaret eder. Rüyada görülen sıradan ve fazla kıymetli olmayan akik taşı, tüccar biri ile dostluğa, birçok akik taşına sahip kalmak, mal ve nimete delalet eder. Rüyada akik taşı görmek, sağlıklı ve uzun bir yaşantıyı belirtir. Akik taşı, dostluk simgesidir. Akikten yapılmış herhangi bir takı takan kişi, ömür boyu sürecek bir dost kazanacak demektir. Rüyasında parmağında akik gören, eskiden dost olduğu biri ile evlenecek demektir. Rüyada akik taşı görmek zengin ve ticaret yapan kişilerle tabir olunur. Rüyada kendisine bir akik taşı verildiğini gören kişi, zengin bir tüccarla dost olur. Kendisine ait akik taşını kaybettiğini gören kişi ise böyle bir ahbaptan ayrılır. Rüya esnasında birçok akik taşı olduğunu görmek, mal ve nimete delalet eder. Rüyasında akik bir kaptan su içtiğini gören kişi, hayırlı bir evlada sahip olacak ve bu çocuk büyüdüğünde zengin ve sevilen bir kişi olacak demektir. Rüyada akik yüzük takmak, dine bağlılığa, doğru yolda olduğuna delalet eder. Bir başka rivayete göre de, rüyada akik taşı görmek zengin ve ticaret yapan kişilerle tanışılacağına delalet eder. Rüyada akik görmek, fakirliğin gitmesine işaret eder. Rüyada akikten yüzük takan kimse, bereketli bir olaya şahit olur, sahibinin sanatta erişeceği nimetlerin başlangıcı olur. Rüyalarını